Aa anne, sen Kore şarkıları mı söylüyordun?
Allah korusun. Ya şaka şaka. Yani kulağıma hoş gelenleri söylüyorum tabii bebeciğim, niye söylemeyeyim?
Bu arada senin birbirinden alakasız şarkıları dinlemen şaka mı?
Valla bu arada ruh halim herhalde çok karma karışık. Yani şu an dinleyeceğim şarkılara bak, çalayım sen oha diyeceksin ya bunu. Şimdi dinle. Don't you want me like you want you baby? Don't you need me like you need you now? Makaram sarıp ağlar, oy kız söyler gelin ağlar. Cayıyorsam canım ederinden, ne acımdan ne de kederimden. Huzurum kalmadı fani dünyada. Hadi durma ağla ağla, yaşlar kurur zamanla ağla. Böyle kahpedir dünya.
Oha anne, bu kadar karışık da olmaz. Ben gidiyorum ya.
Sen daha sonuncuyu duymadın. Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim. Ay ben de kalkıyorum ruh halimden.